Ey hayallerden uyanmayan sevgili, uyan. Bak gidişinle kuruyan düşlerimi terasa çıkardım. Lacivert yağmurlarda ıslanıp belki hayata dönerler diye. Bu gece hasretini çekmeyen yüreğimi dar ağacına çıkarıyorum şimdi. Ya tekme vur tabureye, ya neşter vur yağlı urgan denen ipe diye bir şiirim.
Evet, bu kadar. Yani yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
<clears throat> Eğer varsa tane daha okuyabiliriz. Yoksa sohbete devam edelim.
Yine şairleri kendimize anlatan bir şiirim.
Evet.
2002'de kalem aldım. Şairin Gönül Yarası şiiri.
Hı hı.
Bu vatanın karış karış toprağında nice şairler çıkmış Harput'ta. Fark edilmeden girmiş toprağa Hazar Gölü'nün amansız kıyılarında. Acılar içinde bakarım etrafıma. Şiirlerle dolu güzelim kitaplara. Yazılmış mısraları göz nuru itinayla. Önünde eğilir okurum saygıyla, usulca. Şairin derdinden şair olan anlar. Saygısızlık, ilgisizlik ciğerini yakar. Göz pınarlarından sürekli yaş akar. Her hücresinde binlerce mısra yatar. Çilelerle geçer şairin hayatı, gizemlerle doludur iç dünyası. Kalem kağıttır tabiatta tek sırdaşı, kapanmaz şair olanın gönül yarası.
Evet, kapanmaz şair olanın gönül yarası. Peki hocam, ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Birazdan yine şiirlerle devam ederiz. Lakin hep bir soru vardır. Şiir ya da şair olmak bir yetenek midir? İnsan işte doğuştan acaba şair mi doğar? Yoksa sonradan bu çalışılarak mı kazanılır? Şair gözüyle.
Ben şair gözüyle olaya baktığım zaman evet, her sanatın kendine has bir yeteneği elbet var. Ve yaratılış itibariyle insan bir yetenekle illaki doğmuştur. Bu yeteneğin keşfedilmesi olayı var. Şimdi şairlik evet yetenek istiyor ama yetenek bir noktaya getiriyor. Bir noktadan sonra insanın çalışması lazım. Bu tek şairlikte de değil, diğer mesleklerde de öyle. İşin mutfağını güzel yapman lazım. Zengin kılman lazım ki belli noktalara ulaşabilesin. Çalışmazsan, tamam ben şu güzel şiiri yazdım, artık okumayayım, farklı tarzlar, farklı insanları dinlemeyeyim, kitaptan, hayattan uzak kalayım, hayata, yaşanmışlıklara farklı pencerelerden bakmayayım dediğin anda yeteneğin getirdiği noktada durup kalıyorsun.
Evet.
Onun üstüne çıkman için göz nuru dökmen lazım, birçok insanı dinlemek lazım, toplumda Oluşan birçok olaylar oluyor. Onlara toplumun dışındaki bakış açısıyla bakman lazım ki okuyanları, ulaştığın kitleleri, olayın farklı boyutlarını gösterebilirsin. Yoksa sıradan kalıyor o zaman insan. Yani şimdi bizim ülkemizde derler, espri konusu olur. Her 5 kişiden 3'ü şairdir.
Üçü şairdir.
Ben bazen düşünürüm. Tamam doğru, 3'ü şairdir de neden o zaman yani daha üst seviyelere çıkan şair sayımız az? Şuna bağlıyorum hocam. Demek ki tembeliz. Çalışmıyoruz. Ya da diyoruz ki tamam işte biz burada yani bu seviye bize yeter diyoruz. Ya da bir noktadan sonra bıkkınlık başlıyor. Ha bir de şu var, toplumda ben şuna biraz karşıyım. Soruyorsun kişiye, diyor hobi olarak yazıyorum. 40 tane şiirim var. 37 tane şiirim var. Ben buna da karşıyım. Şairlik başlı başına bir yaşam biçimidir. Bunu hal ve hareketlerinle, düşüncelerinle, yolla yürümenle, bir insanın derdine derman olma, o insanın söyleyemediklerini söyleyebilme, yani lal olan toplumlara dil olabilme özelliğidir şairlik. Şairlik çok böyle küçümsenen bir etiket değil yani. Ben buna karşıyım. Ama bu insan, herkese ben saygı duyarım. Eline kalemi alıp yazan herkesin emeğine de saygı duyarım. Ama yani belli bir kriterlere de, belli bir o işin disiplinine de uymak zorundadır.
Evet, benim güzel bir sözüm var. Her yerde de söylüyorum. Şair olan çok ama şiir yazan yok. Yani herkes sorsan şair fakat yazdıkları şiir değil. Ben öyle söylüyorum. Tabii bu yani sizin ya da benim ya tabii yani bu işi şöyle şeyler duyuyorum.
Başka
Hocam ben bir günde 30 tane şiir yazıyorum. İşte 30 günde ben her gün bir tane şiir yazıyorum. Şöyle diyorum ben ya yani öyle oluyor ki 2 ayda bir tane yazamıyorum. Yani 3 ayda yazamıyorum. 4 ayda bazen bir tane yazamıyorum ki bazen daha uzun uzun oluyor yazamıyorum. Bu algı başka tabii. Yani şair algısı başka.
bizi dinliyorsa Elazığ'ın değerli abimlerinden Karan Yardı.
Evet, Karani hocama da selam söylüyorum ben kendisine de.
Geçen buradan selamlarımızı iletiyoruz, saygılarını. Geçen böyle bir dost meclisinde şunu söyledi ya, Muhammed kardeşim 2 senedir yazamıyorum. Ben ne dedim ki abi 2 senede Harput'ta Selas şiirini yazdım. Yetiyorsan dedim. Gülümsedik tabii. Yani şu bir günde yani şu rakamda bu rakamda şiir yazıyorum. Böyle bir kriter yok yani. Yazıyorsun ama Değeri ne?
Yani.
Ya da ne kadar bir seni o bir günde yazdığın 5-6 tane şiir seni ne kadar bir yerlere götürecek? Hani şiir yazarken zaten sen o anı yaşıyorsun. O mısralar senin gönlünden çıktığı zaman yani belki abartılı olur ama can veriyorsun. Öyle kolay çıkmıyor. Bir hüzünlü şiiri yazarken gülümseyemiyorsun yani. Mutlu olamıyorsun. O ifadede olamıyorsun. Öyle kolay değil yani.
Evet.
Şimdi yaşanmadan eğer yazmışsan çok bir etkisi olmaz. Tasavvuftan buna bir örnek vereyim. Büyük bir üstada bir hasta çocuğu götürüyorlar. Hep bal yiyor. Diyor ki üstad götürün 40 gün sonra getirin. 40 gün sonra getiriyorlar bu çocuğu. Diyor ki evladım sadece diyor ki bal yeme. Ve çocuk o saatten sonra bal yemiyor. Yandaki insanlar, müritleri diyor ki ya hocam bunun hikmeti nedir? Niye 40 gün beklediniz? Bu çocuk yani ölebilirdi de bu hastalıktan. Diyor ki evladım ilk getirdikleri günün sabahı bal yemiştim. Ben o çocuğa bal yeme deseydim, bal kokan bir ağızla onu söyleseydim ne kadar bir hükmü olabilirdi?
Evet.
Ben de buna binaen söylüyorum. Yani şimdi o olayı yaşamadan, o ızdırabı, o acıyı ya da o mutluluğu yaşamadan yazdığın ne derece etkili olur?
Bravo.
Onu da okuyucuya bırakıyorum.
Hatta bugün daha bir iki güzel sorum da var hocam. Kendinizi hazırlayın. Bugün böyle birkaç meslektaşımla konuşurken ben böyle biraz neşeli bir insanımdır günlük hayatımda ve güldürmeyi severim insanları. Pek böyle somurttuğumu çok göremezsiniz. Bir tabii şair şeyle birleşince şöyle bir yadırgıyorlar işte ya daha mı acaba ağır olman gerekir, işte biraz suskun olman gerekir falan. Böyle bir şey arıyorlar. Ben de dedim ki bak çok ciddi bir cevap verdim. Dedim ağlayışlarıma, somurtuşlarıma dayanamazsınız. Kaldıramazsınız. Tamam mı? Dedim eğer ben o şair gibi şey yaparsam kaldıramazsınız. Yani benim o somurtuşumu, suskunluğumu dedim kaldıramazsınız. O yüzden bence gülmek her zaman daha iyidir.
Şu da var hocam. Diyor ki en iyi gülümseyiş ya da gülümseme içi yangın yeri olan insanlarda gözükür.
Evet. Bravo.
Söz de var.
Yani biz gece neler çekiyoruz hocam. <laughs> Evet.
Bizi zaten farklı kılan da belki o.
Peki hocam biraz vaktimiz programın sonuna doğru geliyoruz. Güzel bir sohbet oluyor. Böyle birkaç soru geliyor aklıma. Kimleri okursunuz? Yani her şair böyle etkilendiği insanlar vardır. Şair seçer. Ben seçerim yani. Her şairi okumam mesela. Muhammed Yalçın Azizoğlu hangi şairleri okur? Kimi okur?
Valla bende de şu var. O ki eline kalem almışsa diyorum, sanaldan olsun, kitabı olsun okurum.
Hı hı.
Yani Bu internet dünyasında yazan birçok amatör arkadaşı 6000 küsüre kadar şair okudum. Bunların içinde çok yeteneklisini de gördüm. Hatta bazılarına gıpta ettim. Kalemlerine gıpta ettim. Yeteneklerine gıpta ettim. Bazılarına da bu kadar emek vermişler. Yazık etmişler kendilerine dedim. Okurum. Bizden evvelkileri de okurum. Yabancıların Türkçe'ye tercüme edilmiş şiirlerini de genelde okumaya gayret ediyorum. Böyle yani çok böyle yani illa şu şairi de okuyayım
Maşallah.
diye de değil.
Evet. Funda Şahin hocam. Ben sorayım. Telefona bağlanmak istiyor da.
Tabii tabii, ne demek? Onur verir.
Evet. O zaman şey hazırsa bağlayalım. Çok vaktimiz yok yalnız. Programı kapatacağız. Evet. Hocam bu arada hazır olurken devam edelim. Özellikle tercih ettiğiniz şair.
Ben
Beğendiğiniz şair diyelim. Yani esinlendiğiniz şair.
şimdi kendisini aşmış, toplumları aşmış şairlerimiz var. Bunları yani beğenmemek elde değil. Ama şunu söyleyeyim ki Mehmet Akif'in bende yeri farklı. Belki bu şiir, İstiklal Marşı şiirinden ya da yaşadığı hayattan. Çünkü biz birbirimizi daha iyi anlarız. Onun o yaşadığı hayattan. Ona bir etkim vardır. Sevgim farklıdır. Onun ötesinde çok şair ayırtmam ama çok güzel şiirleri olan büyüklerimiz, Allah hepsinin yerini cenneti mekanı eylesin. Yaşayan insanlardan var. Öyle çok ayırt etmem. Şimdi isim de söylersek şairlerin biraz alıngandır.
Evet.
Gönül koyarlar.
Ya oku. Yani ben mesela söylemekten çok çekinmiyorum okuduğum şairler ama hani şey babında değil. Ben mesela hep söylerim, bir Turgut Uyar'dan ben etkilenmişimdir, severim. Defalarca okumuşumdur. Yani hani defalarca tekrar okurum. Bu demek değildir ki diğer şairleri beğenmiyorum. Değil mi? Yani
Ben biraz da o konuda ketumdur.
evet. Evet. O zaman hazır mı acaba? Biraz önceki. Tamam. Tamam. Peki hocam, gençlere ya da genç kalemlere neler söylersiniz?
Genç kalemlere şunu söylerim. Eğer o yetenekleri keşfedilmişse ve gönüllerinde şiir yazmak varsa
Evet. Hocam telefon hazırmış. Değerli arkadaşlarımız uyardı beni. Telefonu alalım. Ondan sonra devam ederiz.
tamam.
Alo.
Merhaba.
Evet, Funda Şahin hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, buyurun.
Alo. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Merhaba Funda Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, Şair, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sesinizi duyduk, daha iyi olduk.
Güzel bir yayın, sizi izlemek çok güzel.
Ankara'ya selam olsun.
Ankara'dan da tüm şair dostlardan selam olsun şair kardeşimize, şair dostumuza.
Aleyna aleyküm selam. Başımızdan gözümüz üstüne.
Evet Funda Hanım, YALÇIN Hocama duygularınız nedir? Söylemek istediklerinizi kısaca alalım.
Şöyle YALÇIN Bey özellikle çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz değerli bir kalem, değerli bir kalem dostumuzdur. Kendisini sizin yayınınızda görmek bizim için çok sevindirici bir durum. Öncelikle sizi kutluyorum, Kanal E'yi kutluyorum. Şair dostlara yer verdiğiniz için, şiir yürekli insanlara değer verdiğiniz ve yer verdiğiniz için sizi ve yayın ekibinizi kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz.
Şair dostuma da başarılarına devamını diliyorum. Kaleminin hiç susmamasını temenni ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, değerli hocam biz de buradan Ankara'ya çok selamlar gönderiyoruz.
Teşekkür ederiz. Ankara sizi izliyor. Haberiniz olsun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet hocam son birkaç dakikamıza giriyoruz. Şeyde kalmıştık. Gençlere
Gençler eğer yazmaya, şiir yazmaya, bu sadece şiir olmaz.
tavsiyeleriniz vardı.
Anı da, hikaye olabilir, biyografi olabilir, geniş bir yelpaze. Eğer yazma hevesleri, arzuları varsa korkmadan yazmayı denesinler. Tabii bu o hayatın bütün branşlarında, yaşamın bütün branşlarında destek almaları, daha ileriye gitmeleri için kılavuz dediğimiz üstadlara müracaat etsinler. Onları dinlesinler, önerilerine kulak assınlar, okusunlar. Bunun haricinde benim arzum şudur: İyi insan olmak.
İyi insan.
Yani her şeyden önce bir insan iyi şair olabilir, iyi yazar da olabilir, iyi bir heykeltıraş da olabilir, iyi bir sporcu da olabilir, iyi bir siyaset adamı da olabilir. Hani gönül verdiği bir konuda uzman da olabilir. Ama ben kriterimde, benim gönlümde iyi insan olması yeter. Eğer iyi insanlığın gerektirdiği Kıstaslar vardır, erdemler vardır. Benim gözümde bir insan iyiden taraf değilse, iyi için bazı fedakarlıklar yapmıyorsa, içindeki ben egosunu öldüremiyorsa, bu nefis de olabilir, öldüremiyorsa, ben gönlümde çok yer edinmiyor. Ama bugün toplumumuzun birinci sorunu bence bu. İyi insan olabilmek. Hani bu Harput topraklarından bizden sonra çok iyi şairler çıkar. Çok iyi insanlar çıkar. Bu medeniyeti, bu kültürü devam ettirmemiz için.
Evet.
Çünkü Harput denince dışarıda iyilik ve mertlik, yani güzel insanların oluşturduğu bir kültür.
Evet hocam, Harput gerçekten anlatmaya da gerek yok. Birçok Elazığlı da farkında zaten. Siz de biraz önce şiirlerinizde de gördük. Ben katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Buradan eğer son söylemek istedikleriniz varsa çok kısa bir iki cümle şeklinde alalım. Çünkü programımızın vakti doldu.
Öncelikle yine isim belirtmiyorum. Kendileri bilirler. Bana emeği geçen ailem.
Hı hı.
Buradan babama selamlarımı gönderiyorum özellikle. İyi bir baba. Belki onun arzuladığı iyi bir evlat olamadık ama onun ellerinden öpüyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Evet.
Onun haricinde bende emeği olan bütün öğretmenlerime ve isimlerini sayamadığımız bütün bende emeği geçen insanlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet.
Kanala ailesine ve şahsınızda sizlere sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Onur duyduk. Ben de değerli rejideki arkadaşım, kameraman arkadaşlarım hepsi adına size teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, Kültürün Neferleri programının bugün de sonuna geldik. Değerli Muhammed Yalçın Azizoğlu hocamla beraberdik. Güzel bir söyleşi oldu. İnşallah ilerleyen programlarımızda sizi tekrar burada konuk edeceğiz. Ben buradan Kanal S stüdyolarından sizlere iyi akşamlar diliyorum. Bir haftaki sonra programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.